Sevgili çocuklar, çıkarma işlemiyle problem çözelim konusunun ikinci etkinliğindeyiz. Problemleri çözme aşamalarını kullanarak çözelim demişiz. Yani burada baştan beri anlattığımız problemde yapmamız gerekenler vardı. Problem çözme aşamaları vardı. Şimdi bu problem çözme aşamalarını biz verdik. Bunları kullanarak problemleri çözmemiz gerekiyor. Birincisini örnek olarak yaptık, inceleyelim. dört tane topum vardı. üç tanesini kaybettim. Kaç topum kaldı diye sorulmuş. Problemi okuyup anlatalım. Yani problemi dikkatlice okuyorduk, hatırlayın. dört tane topum var. üç tanesini kaybettim. dört toptan üç tanesi kaybolmuş. Kaç topum kaldı diye soruluyor. Daha sonra verilenleri yazıyorduk. dört top var. üçü kayboldu. Bana verilenler bunlar. İstenenin biz, yani bize sorulanın altını çiziyorduk. Burada yazmamız istenmiş. Geriye kaç top kaldı? Bakın şurası kaç topum kaldı kısmı bana sorulan problemdeki soruydu. Bu istenen oluyor. Yani bana sorulan soru istenen oluyor. Bunun altını çizmektense bu sefer buraya yazacağız. Sonra şekil çiziyorduk hatırlarsak. Burada başlangıçtaki top sayısı çizilmiş dört tane. Bu dört toptan bir, iki, üç tanesi kayboldu diye üzerini çizmişiz. Ve çözüme geçtik. Çözüme geçtiğimizde hangi işlemi yapacağımıza karar vermemiz gerekiyordu. Düşünüyoruz, dört tane toptan üç tanesi kaybolursa geriye kalan topların sayısı ne olur? Artar mı, azalır mı? Bakın ne olmuş? Başlangıçta dört taneymiş. üç tanesi kaybolduğunda topların sayısında azalma olmuş. Azaldı topların sayısı. Azaldığı için biz ne işlemi yapmalıyız dedik? Çıkarma işlemi yapmalıyız dedik. Dolayısıyla çözümde de çıkarma işlemini kullandık. Yani başlangıçtaki top sayısından dörtten kaybolan top sayısını üçü çıkardığımızda dört eksi üç eşittir bir top olduğunu gördük. Yani geriye bir tane topu kalmış. Bunun doğruluğunu kontrol etmek için tekrar şekle dönüyorum. Kalan topum hangisi benim? Bu. Kaç tane top kalmış? Bir tane top kalmış. Diğer iki problemimizi de bu şekilde örneğe göre yapmamız gerekiyor. Okuyalım problemimizi.
Ağaçtaki beş elmadan iki tanesini topladık. Ağaçta kaç elma kalmıştır diye sorulmuş. Problemi okuyup anlatalım. Okuduk, anlatalım tekrar. Ağaçta kaç elma varmış? beş elma varmış. Bu beş elmadan kaç tanesi toplanıyor? iki tanesini toplanıyor. Ağaçta kalan elmaların sayısı soruluyor. Hemen bana verilenleri yazalım. Başlangıçta kaç elma var? beş elma var. Kaç tanesi toplan-, toplanmış? iki elma toplandı diyelim. iki elma toplandı. Peki benden istenen ne? Yani soru ne? Bana ne sorulmuş? Altını çizdiğimiz şey neydi bizim? Şu. Ağaçta kaç elma kalmıştır diye sorulmuş. Benden istenen kalan elmaların sayısı isteniyor. Kalan elmaların sayısı isteniyor benden. Şekil çizelim. Başlangıçta kaç elmamız vardı? beş. bir, iki, üç, dört, beş tane elma vardı. Bu elmalardan kaç tanesi toplandı? bir, iki tanesi toplandı. Şimdi düşünelim. Ağaçtaki elmalardan iki tanesini toplarsak, bakın burada da görselden yararlanalım. iki tanesini topladım. Ayırdım ağaçtan, aldım yani toplamak, e, ağaçtan elma topladığım zaman ben ağaçtaki elmaların sayısını azaltmış olurum. Alıyorum çünkü ayırıyorum ağaçtan onları. Aldım. Geriye kalan elmalarımın sayısı ne oldu? Azaldı. Bu şekil şeklimizde de var bakın. İki elmayı ben ağaçtan aldığım zaman, ağaçtan topladığım zaman geriye, geriye daha az elmam kaldı. Elmalarımın sayısı azaldı. O halde ne işlemi yaparım ben? Çıkarma işlemi yaparım. Çözüme geçtiğimde ne işlemi yapacağıma karar vermiş oldum. Başlangıçtaki elma sayım beşti. Bunlardan iki tanesini toplamıştım ağaçtan, almıştım. Yani ayırmıştım. beşten ikiyi çıkarıyorum. beş, dört, üç. Kaç elma kalmış? üç elma kalmış. Hemen çözümüm doğru mu diye kontrol edeceğim. Şeklime geri döndüm. Şeklimde bunlar kalan elmalarımdı bakın. beş elmadan ikisini topladığım zaman, ayırdığım zaman kalanlar bunlardı. bir, iki, üç tane elma kalmış. Devam edelim. Diğer problemimizi de aynı şekilde çözeceğiz.
Elif'in yedi cevizi var. dört tanesini kardeşine verdi. Elif'in kaç cevizi kaldı diye sorulmuş. Elif'in yedi cevizi varmış. Problemi okuyup anlatıyoruz tekrar. dört tanesini kardeşine vermiş. Cevizlerinden dört tanesini kardeşine veriyor. Elif'in kaç cevizi kaldı diye sorulmuş. Hemen bana verilenleri yazıyorum. Elif'in kaç cevizi vardı? yedi ceviz var. Peki kaç tanesini kardeşine verdi? dört ceviz verdi. dört ceviz verdi. Peki benden istenen ne? Bakın bana sorulan buydu. Elif'in kaç cevizi kalır diye soruluyordu. Altını çiziyorduk hatırlayın. Buradan isteneni yazacağız. Benden istenen Elif'in kalan ceviz sayısı. Elif'te kalanlar yani. Elif'in kalan ceviz sayısı soruluyor. Hemen şekil çizelim. Buradaki görselden yararlanamayacağım çünkü yedi ceviz yok. Hemen yedi tane ceviz çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane cevizden ne yapıyor Elif? dört tanesini kardeşine veriyor. Bunların içinden veriyor. bir, iki, üç, dört tanesini kardeşine verdi. Şimdi düşünelim. Elif cevizlerinden dört tanesini kardeşine verdiğinde, başlangıçtaki cevizleri böyleydi. dört tanesini verdiğinde cevizlerin sayısı arttı mı azaldı mı? Tabii ki azaldı bakın. Bu kadar ceviz, bu kadar cevizden az. Azaldı. Azaldığı için ne işlemi yapacağım? Çıkarma işlemi yapacağım. Çözüme geçiyorum. Çıkarma yapacağımı buldum. Başlangıçtaki ceviz sayısı, sayım yedi. dört tanesini kardeşine veriyordu. dört tanesini ayırdı. Geriye kalanları bulacağım. yediden dördü çıkarıyorum. yedi, altı, beş, dört, üç. Kaç tane ceviz kalmış? üç ceviz kalmış. İşlem, işlemi doğru mu yaptım diye hemen kontrol edeceğim. Şeklime geri döndüm. yedi cevizden dördünü vermiştik. Geriye kalanlar bunlar da hatırlayın. Kaç ceviz kalmış? üç ceviz kalmış. Böylece ikinci etkinliğimizi tamamladık.